Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için Ağustos ayına özel aile falı olsun istedim. Aile falları çok isteniyor ama Temmuz ayında maalesef çekememiştim. O yüzden Ağustos ayına aile fallarıyla başladık. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız. Gönlünüzden geçenler çıkar bu fincanda <clears throat> sevgili akrep burçları. Ayrıca hemen fincanımın arkasında melek kartlarım var. Fal yorumumdan sonra sizler için bir de melek mesajı çekeceğimi de şimdiden söylemek isterim. Evet, herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım sevgili akrepler. Bakalım fincan bize ne anlatacak, aile ilişkilerinizle ilgili nasıl bir öngörüde bulunacak. Bu arada evliyseniz eşinizle, eşinizin ailesiyle ilgili de izleyip dinleyebilirsiniz bu videoyu. Direkt kendi göbek bağınızla ilgili de izleyip dinleyebilirsiniz. Bu hatırlatmayı da yapalım. Ve bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Birebir kendi adınıza e, aile açılımı benden alabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla bana ulaşmak. Her ikisi de şu anda tam karşınızda duruyor. İster WhatsApp üzerinden ister Instagram üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz sevgili akrepler. Efendim şimdi fincanınıza gelecek olursam, Ağustos ayı aile ilişkileri niyetiyle kapattım. Elbette ki gördüklerimi bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim. En dikkatimi çeken şeyle başlayacağım. Kafanızda bir soru işareti var. Şimdi e, aile bireylerinden biriyle ilgili bir soru işareti olduğunu düşünüyorum bunun. E, belki birinin sizden bir şey sakladığını düşünüyorsunuz, bir şey gizlediğini düşünüyorsunuz. Kendi hayatıyla ilgili size bazı şeyleri eksik anlattığını düşünüyorsunuz. Yani kafanızda oturmayan e, biri var ve e, bu kişi belli ki sizin aile ilişkiniz olan biri. Eşiniz olabilir, evladınız olabilir, kardeşiniz olabilir, anneniz olabilir vesaire vesaire. Yani böyle e, aranızda aile ilişkisi olan birisiyle alakalı bu soru işareti sizi belli bir süredir meşgul ediyor gibi görünüyor sevgili akrep burçları. E, fakat Ağustos ayında bu soru işareti ters dönüyor. Yani birinin sizden bir şey sakladığını düşünüyorsanız bu ortaya çıkar. Birinin kendi hayatıyla ilgili bir şeyi e, size anlatmadığını düşünüyorsanız yine bu ortaya çıkar. E, yani sonuç olarak bu soru işaretiniz aydınlanacak diyebilirim. Artık e, siz mi haklı çıkarsınız bu soru <laughs> işareti konusunda, karşı taraf mı haklı çıkar bilmiyorum ama sizin soru işaretiniz aydınlanacak diyebilirim. Bunun yanı sıra şu anda hali hazırda böyle bir dalgalanıp duruluyor e, aile ilişkileriniz. Yani ara ara e, yükseliyorsunuz, ara ara daha sakinleşiyorsunuz. Ağustos'la birlikte daha sakin bir düzene geçiş yapacaksınız diyebilirim. Yani örneğin yine evliyseniz eşinizle belki bu ara biraz fazla sık tartışıyorsunuz. Belki e, Daha sık fikir ayrılığına düşüyorsunuz. Fakat Ağustos'la birlikte dediğim gibi bir şeyler daha böyle oturacak ve daha tek düze ilerleyecek gibi görünüyor. Bu coşku, <laughs> ama bunu pozitif anlamda söylemiyorum maalesef ki coşku kelimesini. Ee, yani bu gel geliş gidişler biraz böyle gelmeler gitmeler e, biraz daha durulacak. E, fakat bu coşku, içinizdeki bu coşku bir süre daha devam eder gibi duruyor. Yani o ters düşmeler, belki ara ara yükselip ara ara alçalmalar bir süre daha devam edecek ama Ağustos'la birlikte Ağustos'un ilk haftasından sonra daha tek düze, daha sakin bir düzen sizi bekliyor gibi görünüyor. Ayrıca uzun bir yoldan beklediğiniz birisi varsa, uzakta yaşayan kardeş olur, evlat olur, böyle yine çok yakın gördüğünüz bir akraba olur, yani kuzen vesaire gibi. Size uzakta olan ama beklediğiniz, yolunu gözlediğiniz biri varsa Ağustos ayında size bir kavuşum da var. O uzaktaki kişi e, geliyor ya da gelmeyle alakalı e, planları yapmaya başlıyor diyebilirim. Uzakta olan, ailenizden uzakta olan birisi varsa e, bir araya gelme, bir kavuşum durumu da söz konusu gibi görünüyor sevgili akrep burçları. Ve bakın e, nasıl izah edebilirim bunu bilmiyorum ama birine bir yem atacaksınız. En kaba tabirle söyledim, kusura bakmayın. Ee, ve o kişi de sanki oltaya düşüyor. Yani birinin ağzından bir şey almak için bir e, hamlede bulunabilirsiniz. E, birinin yine böyle bir yalanını, belki açığını, belki e, sizden sakladığı bir şeyi e, anlayabilmek için ona farklı bir şekilde yaklaşabilirsiniz. Ama karşı taraf sizin e, yani mecazi anlamda söylüyorum elbette, tuzağınıza düşecek ve e, bir şekilde size dökülecek diyebilirim. O yemi yiyecek <laughs> diyebilirim. Dediğim gibi ben en kaba tabirle söyledim ama sizlerin beni anladığını düşünüyorum. İsim ya da soy isminizde her zaman harf, rakam vermem biliyorsunuz ama çok net çıktığı için söylüyorum. E, T ve noktalı harf varsa, Trabzon'un T'si ve noktalı harf, yumuşak G gibi, İ gibi, e, bu harfler varsa adınızda ya da soyadınızda, böyle e, pozitif anlamda söylüyorum, şok olacağınız bir haber var. Hiç beklemediğiniz e, ve hani iyi anlamda gerçekten böyle şaşıracağınız, şok olacağınız da bir haber alacaksınız gibi duruyor efendim diyerek hemen şöyle tabağa geçiyorum.
Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu da sizlere hatırlatmak istiyorum. Genel fallarda biliyorsunuz ki yüzde yüz nokta atışı yapmamız mümkün değil. E, bu sebeple hep söylüyorum ki bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bakınız bu önemli bir ayrıntıdır. Özellikle yükselen burcunuzu, en azından yükselen burcunuzu mutlaka takip edin sevgili akrepler. Şimdi biraz zor aktı ama aktı. Bir sıkıntı yine gitti tabağınızdan. Aslında biraz daha akacak gibi duruyor ama sizleri de çok bekletmek istemiyorum. Şöyle gördüyseniz ben yine kendi gördüklerimle devam edeceğim. Şimdi böyle bir hanede bir sıkıntı biraz ağır ilerliyor ama ilerliyor. Bir sıkıntı hayatınızı biraz ağır terk edecek ama terk edecek Allah'ın izniyle sevgili akrepler. Ee, bu güzel haber. Fakat e, hane üzerinde, yani birebir sizinle ilgili de değil, aile, hane üzerinde çok ciddi blokajlar var. Ee, nazar olabilir, göz olabilir, bunun bir tık üstü olabilir. Böyle bir sıkıntı maalesef ki var. Şimdi diyeceksiniz ki beni devamlı izleyenler e, diyecekler ki ya sen de hep aynı şeyi söylüyorsun. Evet farkındayım e, sevgili takipçilerim, farkındayım. Çünkü hemen hemen her burçta, her açılımda buna benzer şeyler aslında çıkıyor. Çok değinmek istemiyorum ama değinmeden de edemiyorum. Sizler de gördünüz. E, hane üzerinde gerçekten bazı blokajlar var. Bir şeyler böyle özellikle evin içinde bu ev beni sıkıyor, bu ev beni bunaltıyor, duvarlar üzerime üzerime geliyor diyorsanız bilin ki evinizde ciddi derecede nazar var. Bundan kaynaklı böyle hissediyorsunuz. Belki ev içinde, hane içinde bazı anlaşmazlıklara, uyumsuzluklara bile bu sebep oluyor olabilir. O yüzden lütfen enerjinizi temizleyin. Şimdi enerjimi nasıl temizleyeceğim diye çok yorumlar okuyorum. Bununla ilgili de şunu söylemek istiyorum. Telveci Kız Instagram hesabımı takip ederseniz orada enerji çalışmalarıyla ilgili daha çok paylaşımlar yapıyorum. Fikir sahibi olursunuz. O yüzden Instagram kullanan herkesi Telveci Kız Instagram hesabıma da mutlaka bekliyorum. Sizin de dediğim gibi bu enerjiden temizlenmeniz lazım. Çünkü e, özellikle öyle hissedenler, yani böyle kendini sıkışmış, evde böyle duvarlar üzerime üzerime geliyor, bu evdeki huzursuzluk bir türlü bitmiyor diyenler varsa e, mutlaka enerjinize baktırın ve temizletin sevgili akrep burçları. Ayrıca aileden birinin bir bebek haberini alabilirsiniz. Bu siz de olabilirsiniz elbette. Anne ya da baba olmak istiyorsanız bu siz de olabilirsiniz. Eğer ki istiyorsanız zaten umarım da siz olursunuz. Ama birebir e, sizin için olmayabilir. Bu aileden e, biriyle ilgili bir haber de olabilir. E, böyle bir bebek haberi e, olacak gibi görünüyor Ağustos ayında, bilginiz olsun. E, Bakın son olarak yine burada güzel bir haber var ama bu haber e, belki de yani şu videoyu izlerken almış bile olabilirsiniz. Geldi gelecek bir haber. Bu haberle birlikte e, sizin e, aile ilişkilerinizi böyle bir e, sarıp sarmalayacak bazı durumlar gerçekleşecek. Yani bir haber alacaksınız, güzel bir haber ve sanki o haberden sonra da daha böyle bir birlik, bütünlük olacak. Dediğim gibi e, çok da yakın bir zamanda, hatta şu anda bu videoyu izlerken almış bile olabilirsiniz bu haberi diyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim ki zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için bir de melek mesajı çekeceğimi söylemiştim. Ve hemen siz sevgili e, terazi, özür dilerim akrepler için kartlarımı karıştırmaya başladım. <clears throat> Ama lütfen sizler de kartlarıma konsantre olun. Sizin de o güzel enerjileriniz kartlarımıza geçsin. Ve bakalım siz akreplere meleklerimiz nasıl bir mesaj verecekler. Bu kartlarla ben soru cevap seansları da yapıyorum. Çok da güzel, başarılı geçiyor. O yüzden bu kartlarımın enerjisine çok güvenerek sizin melek mesajınızı çektim efendim. Kartınızı elimde elbette açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunmak istiyorum. Videomu beğendiyseniz, hayatınızdan bazı parçalar bulduysanız lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki böyle videoların devamı gelebilsin. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek melek mesajınızı şu anda açmış bulunuyorum. Melek mesajı bereket olarak geldi size. Ee, evren sana sevgisini ve tüm bereketini sunuyor. Kollarını aç ve al diyor size. Çok güzel bir karttır. Maddi manevi bir berekette e, yorarız biz bunu elbette. E, umuyorum böyle olur. Aslında evren size bunu sunuyor ama belki de siz bu bereketi şu anda fark etmiyorsunuz. Buna da dikkat çekiyor. Kollarını aç ve al derken. Bol bereketli bir ay diliyorum efendim her birinize. Ee, şimdilik benden bu kadar. Dilerim iyi bir rehberlik sunabilmişimdir sizlere. Burada olduğunuz için, beni izleyip dinlediğiniz için çok teşekkür ederek bir suçlisan ettiysem ki eminim etmişimdir, her birinizin affına sığınarak sağlıkla sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.